Evet, yine mi rekor? Evet, yine rekor. Altında haftaya başlarken yine rekordayız. Ons altın üç bin yedi yüz yirmi dört dolar ve gram altın beş bin seksen T L. Kapalı çarşıda şu an geldiğimiz nokta yeni bir zirve, yeni bir rekor. Yine mi rekor? Evet, yine rekor. Soru şu, buradan alayım mı? Buradan alayım mı? Şimdi nasıl bir yatırımcı olduğunuz, kimliğiniz o kadar önemli ki. Uzun vadeli yatırımcıysanız amaç burada düzenli birikim, düzenli alım ama biriktirmekse, bakın biriktirmekse her seviyeden alabilirsiniz. Çünkü siz küçük küçük alıyorsunuz. Siz düzenli her ay, belki her hafta, belki elinize her para geçtiğinde alıyorsunuz. Dolayısıyla uzun da vadeli düşündüğünüze göre burada sizin için önemli olan miktar arttırmak. Ne kadar çok alabilirseniz o kadar sizin için iyi. Dolayısıyla amaç burada miktar arttırmaksa altın her seviyeden alınır. Çünkü altında beklentimiz